Herkese merhabalar. Bugün yine harika bir tarifimiz var. Enginarın çok farklı bir versiyonunu yapıyoruz. Enginar sevmeyenler bile buna bayılacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Benim elimde geçen yıldan kalma vakumlatıp derin dondurucuya koydum. Son paket enginarlarım var. Son bir paket beş adet enginar var. Ben bununla yapacağım yemeğimi. Ama taze enginarlar da çıkmaya başladı. Taze enginarla da yapabilirsiniz.